Merhaba dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yükselmesini beklediğim hisse senetlerini sizlerle paylaşacağım. Biraz da özet yapacağız. Geçmişe de gideceğiz. Bu arada sol altta bir yazı dönüyor. Öncelikle şunu uyaralım. Burada hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi verilmemektedir. Tamamen kendi görüşlerimi paylaşmaktayım. Katıl butonunu soran çok arkadaş oldu. Arkadaşlar katıl butonu şu. Buradan geliyorsunuz ki katıl butonuna katıl kısmına tıkladığınızda kazanan trader kısmı var. Bu kazanan trader kısmında sizlere özel videolar var. VIP indikatör kombinasyonlarının bulunduğu, nasıl kullanabilirsiniz, nasıl sinyaller veriyor, nerede al sinyali veriyor, nerede sat sinyali veriyor, yatay borsada hangi VIP indikatör kombinasyonlarını yapabiliriz de daha başarılı olabiliriz. Atıyorum yükseliş trendindeyken hangi indikatörleri kullanabiliriz, VIP onların ince ayrıntıları, ayarlarını yaptığımız videolar bulunmakta. Bunlar güncellenerek de gelecek, devam edecek. Burada da bağlılık rozetleri var. 60 TL vererek aylık buna katılabiliyorsunuz. Benimle birebir iletişim kurmak isteyen arkadaşlar için de şunu söyleyebilirim. Tabii ki birebir iletişimde şu olmayacak. Hiçbir şekilde ben size bu hisseyi al, şu hisseyi tut demeyeceğim. Ama bildiğiniz üzere ince ayrıntılarla, yani fikir alışverişleriyle sizler anlayacaksınız. Onun için de buradan patron kısmından aylık 350 TL vererek üyelik satın alarak benimle birebir iletişim kurabilirsiniz. Evet, bir ay öncesine gidiyoruz. Tarihler bir ay öncesi. Burada bu hisse zengin yapabilir. Kısa vade işte %430 yükselebilecek hisse burada diye bir video paylaşmıştım. Bu hissede bu videoda İhlas Yayın Holding'i paylaştık. Bazı arkadaşlar, bakın bu yorumlarda dolandırıcılar olduğu için sadece ben görebiliyorum arkadaşlar. Kimisi otomatik olarak onaylanabiliyor. Buradaki gördüğüm benim yorumlarda şeyler vardı genelde. Hani İhlas Yayını neden bize şilliyorsun yani almamız için gibisinden, hani nasıl desem olumlama yapıyorsun gibisinden konuşmalar vardı, yorumlar vardı. Bir iki kişiden çıktı sadece o yorumlar. Hiçbir şekilde ne ben ıhyay hissesini aldığınızda kar kazanırım ne zarar kazanırım. Alıp satmak veyahut da almamak tamamen size dair. Ama ben orada mumlarda gördüğüm teknik analizde, grafik analizde yükseliş görüyorsam derim ki bunu da ben yükseliş görebiliyorum, yükselebilir. Yani yükselir veya yükselmez ama ben tahminimi sizlerle paylaşıyorum tam iyi niyetimle. Evet, hisse şu anda tam olarak 3 lira 50 lira hedef koymuştum. 3 lira 45 kuruştan şu anda fiyatlanma yapıyor. O zamanlarda 2 küsurlardaydı. Bir ay öncesinden bahsediyorum. 2.50'lerde, 2.40'lardaydı. Baktığımız zaman da bu güzel bir olay. %50'nin yukarısında bir nasıl desek kar marjı, yani %50'ye yakın, hatta tam %50 değil, bir kar marjı bıraktığını söyleyebiliriz. Sadece bir ay içinde borsada dalgalanmalar olurken. İhya'nın biraz daha yolu olduğunu ben düşünüyorum ama şu anda artık tavan yaptık dostlarım. Bazı geri çekilmeler olabilir ama biraz daha hızlanırsa ben burada artık bir tavan daha atıyorum arkadaşlar. Tam olarak 4-10 noktaları biraz daha gözüme kestirdiğim noktalarda bir ekstra daha tavan gelebilir 4-10'lara diye düşünüyorum. Tabii ki hissenin 3.50 liranın üstünde fiyatlanmalar yapması gerekmekte. Bu kanal arasında yükseliş trendinden bahsettik ki tam olarak 50 saatlik ve 200 günlük hareketli ortalamamızın kesişimi Temmuz zamanında geldi. Şöyle hemen 30 dakikalık grafiğe de iniyorum. Bakalım bizim indikatörümüz tam olarak nerede al vermiş. Durun, 30 dakikalık değil, bir 15 dakikalığa daha inelim. Evet, 15 dakikalıkta ama iyi çalıştığını söyleyemem bu indikatörün. Evet, bir saatlikte güzel çalışıyor. O da yine Temmuz itibariyle bu kesişimle birlikte orta vadede yükselişi bize işaret etmiş. Halen daha yükselişin devam edeceği yönünde göstergelerden anlayabiliriz. 3.50'de bir geri çekilme olabilir. Ama 3.50'nin üstünde fiyatlanmalarda 4 liralara kadar da bir yükseliş bekliyorum. Bu İhlas yayında ekstra olarak bonus olarak sizden daha da yükseliş bekledim. Bir Türk Hava Yolları'nı paylaşmıştık bu kırılım gelmeden önce. 270 liraların yakınlarına bir hedef koymuştuk. O geldi ama biraz geri çekilme yaşadı. Yani tam 270 değil de 269 liradan döndüğünü söyleyebilirim. Onun da halen daha yolunun olduğunu düşünüyorum. Artık bu saatten sonra 270 geçilirse daha farklı şeyleri konuşacağız. Geçirmezse bence alım fırsatı olarak bu destek kanalın destek bantları, yani 230'lar 240'lar beklenebilir dostlarım. Ekstra olarak başka bir hisse daha vardı. Hangisiydi o? Sasa mıydı? Astor muydu? Bakmak istiyorum hemen. Bakalım, yok. Sasa'da daha kırılım gelmemiş. Sanırım Astor'du diye düşünüyorum. Bir bakayım hemen. Bakalım. Evet, Astor da değil dostlarım. Hatta Astor şöyle gelelim. Tekrardan bu düşüş trendini kırdı. 130 liralara hedef göstermiştik. 112 liralarda tutunması gerekiyordu. 4 saatlikte 112'lerin altına düştü. Yani Astor'da tehlike çanları çalıyor şu an için. Bunun artık her an üstüne atıp artık tekrardan yine 130'lara hedeflemesi lazım. Dediğim gibi İHYA'da biraz daha yükseliş bekliyorum dostlarım. Endekse de bakalım hemen. Şuradan BIST endeksimize de bakalım. O da 8000'de. Herhangi bir panik, endişe, sıkıntı, hiçbir şekilde telaşı yok dostlarım. Onun da hedefi 8300'ler bu saatten sonra. Ve Hektaş'a bakalım. Hektaş'ın hiç analizini yapmış mıydık? Evet, yapmıştık. Hektaş'ta da şöyle bir Düşüş trendi devam ediyor dostlarım. Şöyle kanalımızı biraz daha uzatalım. Kanalın orta bandının yukarısındayız. Hektaş'ta şöyle 22.60'ın üstüne şu anda 60 durumda. Yeniden bir 26 lira denemesi gelebilir ama asıl direnci 27.70'lerde. Asıl dehşet şekilde yükseliş beklersek bu düşüş trendi kanalımızın aşılması ve 27.70'in üstünde fiyatlanmalar gelmesi lazım ki biz ilk aşamada 34 liralardan daha sonra da 45 liralardan bahsedelim. Yani Hektaş'ın halen daha yolu var dostlarım. Düşüş trendinin bitmesi olası mı derseniz şu an için tam net bir şey söyleyemem. Hatta 18.80'lerde geri çekilme de yaşayabilir. Şu an çünkü halen daha EMA'larımızda kesişim aşağı yönde ve burada indikatörüm benim 4 saatlikte sel vermiş durumda. Yani uzun süredir sel vermeyen indikatör Kasım itibarının ilk haftasıyla sel verdi. Hektaş bir şeyleri değiştirmek istiyorsa 22.60'ın üstünde ve bu kanalın üst bandındaki direncini kırması lazım. Şu an için olumlu gördüğüm hisse bahsettiğim gibi İhlas Yayın. 3.46'da 3.50'nin üstünde 4'lere de bekleyebiliriz dostlarım. Dediğim gibi kanala katılmayı, yani abone olmayı unutmayın ve videoları lütfen beğenin dostlarım. Emek veriyoruz. TikTok'ta da canlı yayınlara başlayacağız. TikTok hesabımızda Kripto Tefo. TikTok'ta canlı yayınlar olacak arkadaşlar belli saatlerde. Oradan da gidin TikTok hesabımızda da abone olun. Ekstra olarak söyleyecek bir şeyim yok. Dediğim gibi VIP indikatörlerin bulunduğu sizlere trade videoları eğitim serisi adında katıldan 60 TL ile patronla da birebir kişisel olarak iletişim kurabileceğiniz özellik var dostlarım. Ama lütfen yani bu çok yoğunluk gelirse patrona bunu bitirebiliriz. Çünkü ben bir anda atıyorum 100 kişiyle iletişim kurarsam çok sağlıklı olmaz. Az ve öz kişilerin gelmesi daha mantıklı olur. Bu kadar dostlarım. Video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.